Evet, başladık. Aynen, en son şey savaşını bitirmiş. Novgorod'u. Ryazan, evet, Ryazan'la vasal almıştık. Kırım kimle Kazan'la. Ben bu tur bu tur Kırım'a dalacaktım. Ordu da buraya gelemiyor mu ha? Aydalarda diplomatik gittim. Ha, influence I D'ye gittim vasallarım çok fazla diye. Bir aile ilişki kasıyorum. Ona da mecburen vasal almak durumunda kaldık. Tetonik de burada yazık, tek toprak kalmış. Kırım'a Yazanın da hiç şey yok. Tamam. Kırım'a hemen spy atalım. Ben şu küçük vasalları yutsam. Hala ne kadar şeyimiz var bizim? Hala düzelmiyor. Koskoca Moskova'nın iki tane diplomatının olması. Kanadaların da Özbek falan bana sıkıntı yaratabilir. Ama hani vasallarım falan var ama bu üç cephe uğraşamayız. Binalar değişmiyor. Biraz trade. Şu anda basalım da. Ama Riga artık beni disloyal almasın ya, yeter. O düşecek de.
Fulleyelim de çıkarayım birine almak için. Annexlemek için. Kasalım. Hah, iyi. Oluyor. Dramatic Power'ı kaybetmeyelim. De verelim, zaten gelirimiz bayağı var. Ee, Rostov, Rostov. Rostov tek toprak. Kas ilişkiyi. Onlar halletsin. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Birliklerim burada. Ordu olarak bunları geçmiyorum değil mi? Tamam. Yazan keşke içimden geçmesek. Neyse. Şu an asker basamam. Perm'i de annekslemiştik. Bayağı şu an Rusya'yız yani. Sadece şeyi bekliyoruz. Administer Power'a. Administer teknoloji on oldu mu Rusya'yı direkt kuracağız. Almanya, Polonya arasında şey var zaten. Savaşı da yapacağız Commonwealth kurulmadan. Commonwealth kurulursa burada sıkıntıya sokabilir. Ee, yerde state basma durumumuz var. Var mı başka bir yerde? Yok. Atarsın ya, ben atamam. At bana. Burada alınabilir bir şey var mı? Danimarka var ama maalesef Danimarka rivalimiz. Buradan Castille'de devleti kapmak uğraştırır. Zaten imkansız yani.
Yakınlarda hiç alabileceğim yer yok. Ay bir an Osmanlı Kırım'la savaştı zannettim. Karakoyun niye girmiş Osmanlı? Hemen kaybolmadı değil mi? Tamam. Game attık. Sadece Kazaneli'yi. Kazaneli herhalde doğrudan çağırmasak şey gelir. Bir de şuna Royal Marriage atalım. Otomatik ilişki artsın. Ben de artı direkt savaşa başlayayım. Aa. Riyazan şeye atmış. Neyse. Yerimden dolayı. Şöyle. Bir on K daha yakınından gitsin. Bizim şeyler vurur onu ya. Vurdular değil mi? Hocam alsanız diyorum hani. Tam savaşımız var okey de. Litvanya'nın herhangi bir şekilde alamayacağı bir saniye. Ama Polonya direkt nasıl savaş açabilir ki? Moldova üzerinden dalıp şey mi verir? Ama hızlıca aynı sınır taraflarına siege'leyelim. Ne olur ne olmaz. Polonya şu an savaşta değil. Bir anda şey, Kırım'a girip buradaki bölgeleri siege'leyebilir. Bak mesela şimdi e, Great Horde oynadığımız zaman da Kırım'a dalacak olsaydık Litvanya dalıp almıştı. Ki öyle de oldu zaten. O seriyi bırakmamın sebebi oydu. Ama o seri YouTube'da devam edecek gibi. Yani belki bir çıkar yolu düşünülebilir. En kötü Karakoyunlu'yu salacağız. Karakoyunlu'ya gireceğim.
Ya da neydi şuradaki tane devlet vardı. Oraya da alırız. Osmanlı ne zaman burada olsa korkuyorum ya. Ha, ordusu falan neyse okey de. Ha, Kırım'ın ordusu buradaymış. Ee, gidelim şu bölgedeki toprağı durduralım. Government Reform. Hangisini seçeceğiz? Ben şunu alayım. Ee, bu arada seri YouTube'a gideceği için YouTube'dan izleyenler videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herhalde bir sadece ilk bölümünde söyledim. E, yayın kesiti olarak aldığım için de onu şey yapmam zor ya. Şu dakikasını sürekli beğeni, abone dilen falan. Keşke kaçmasaydın. O buraya doğru kaçacak o. Ya, kaçan kovalanır. Ha, burada. Geliyorum oraya doğru. Bu da geliyor. Bu ne yapıyor? Transaksiyon bak. Şu an Özbek'le savaşıyor. Hala da savaşta mı? Değil. Kazan çift savaşta mı? Evet. Ee, ya yine nasıl kaçmayı başardın ama ya. Yeter. Kaçma artık. Bu ne hız oğlum sende? Generalinin ne hızı varmış ya. Tam böyle de alabiliriz değil mi? Tamam. Yazana bir toprak daha verelim.
Aha. Yetişmez ki. Vurdun mu lan? Vuramaz. Dayanamadı. Ha neyse. Ben sana vururum. Ben sana her halükarda vuracağım senin. Oradan kaçarın yok ki. Gel buraya. Altı kaldı ordusun. Nereye kaçacaksın? Rostov peki savaş esnasında olmuyor. Bunu beğenmedim. Kazan direkt yok olursa ya bir tane toprağı da kalmasın ama ya. Altı savaş skoru yüzünden bir tane daha toprak kalıyor adamın. Bunu Özbek de Elay değil. Tamam. Böyle bir toprak daha bırakalım. Nogay'la ilişkisini. Daha fazla para alayım. Oh, şurada bir Kırım'ı vasallayabilsem güzel olurdu. İmkansız ama. Benim Riyazan vasalım var. Seni de geriye alabiliriz artık. Ne olsa ordusu yok. Bunların şeylerini de destekleyemiyoruz ya. Ben normalde desteklerdim. Ay, Özbek'le savaşta. Wow. Seni nereye alalım? Nereye alalım? Durduralım şimdi. Sen şöyle gel. Al şuraya doğru al ya alabiliyorsan. Diğerleri pıt pıt pıt. Engelleyelim ki kimse dalamasın. Burayı da al. Burayı da al. Şöyle bir Riyazan'a vermeye çalışalım. Tarafları. Oğlum ne kadar toprak alır.
Önce şurası. Aa, kendime toprak alamıyorum. Bunu nasıl yaparız ki? Böyle alalım ya. Daha sonra her türlü dalarız zaten. Ryazan bunu beğendi. Ve alalım. Hop, Ryazan royal oldu. Tertemiz. on altı K buraya doğru geliyorsun. Ama şu an Nogay da alabilir. Ben peki Nogay'a dalabiliyor muyum? Hayır. Kor biriktirmem. Karelia'ya dalıp toprağını alsam. Hemen hızlıca. Ne geliyor? Ryazan'la evlilik. Güzel. Blue Zero'da atsın. Ah, bir saniye. Rostov'la ilişki kastık. Abi annex diyelim hemen. Şeyi bitirelim. Kesmeden şununla ilişkiyi arttırmaya yapalım. Buraya geldin de. Sesini bekleyelim o zaman. on kaldık gidip vurur onu ya. Hatta ben bir tane daha general vereyim buna. Teknolojide durumumuz nasıl? Yavaş yavaş. Rönesans gelse aslında. Ama şey basamam. Development bassam çok rahat gelir ama. Güzel. Nereden geldi? Bir de oradan isyancı çıktı. Sen git buraya vur. Ha, vuruyorlar zaten. Ben gelene kadar alırlar orayı. Rostov'un aneksi tamamlansın. Karelia'ya bir tur daha dalayım. Dalabiliyorum değil mi? Tamam. Onun ardına ha, Troll'e de şeyimiz güzel. Integrate'i biraz bin beş yüz beş. beş yüz beşe kadar bekleyeceğiz. En azından birileri kalsın. Bu da loyal olmuş. Tertemiz.
on prestij kaybet. Ha, bakabilecek hiçbir toprak parçası yok mu lan? Tamam, az kaldı zaten ya. Biraz attrition'dan problem olmaz. Anlaşılan psikoloğu tutmamız gerekecek.